Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Bildiğiniz gibi, yani başlıkta da gördüğünüz gibi DxOMark'ın yeni lideri HUAWEI Pura yetmiş Ultra oldu. Zaten Huawei'nin orada birinci olacağını tahmin ediyorduk ama ben bu kadar bir fark düşünmüyordum. Çünkü normalde normal sırasına baktığımızda, yani Pura yetmişten öncesine baktığımızda HONOR Magic altı Pro yüz elli sekiz puanla liderdi. İkinci sırada Huawei'nin Mate altmış Pro Plus'ı vardı yüz elli yedi puanla. Find X yedi Ultra yüz elli yedi puandaydı. P altmış Pro yüz elli altı, iPhone on beş Pro Max yüz elli dört diye gidiyordu. Yani hep bir puan, iki puan, bir puan, iki puan, hatta benzer puanlar görüyorduk. Ama bu sefer HUAWEI kanadı gerçekten yüz altmış üç puan alarak farklı bir liderle çıktı. Yani yedi puan fark var arada ve bu gerçekten ciddi bir durum benim gözümde. Çünkü dediğim gibi DxOMark'ta hep liderler bir iki puanla belli olurken açık ara farkla ön plana çıkması, e, önemli. Yani tur bindirmiş gibi bir şey oluyor gerçekten. Peki neden bu kadar yüksek puan almış? Onun detaylarına bakalım. yüz altmış üç puan ortalamasının yüz altmış dokuzu fotoğraf, seksen beşi bokeh, seksen iki on gösterim, yüz altmış dört zoom, yüz kırk sekizde video puanı almış durumda. Ama liderlikleri çok fazla. Çünkü en iyi pozlama, en iyi renk, en iyi otofokus, en iyi gren, en iyi bokeh, en iyi telelens, en iyi geniş açı, en iyi otofokus, en iyi iç çekim, en iyi dış çekim, en iyi düşük ışık, en iyi grup fotoğrafı diyebileceğimiz Friends and Family'de de en iyi, en iyi, en iyi, en iyi, en iyi alarak devam etmiş. Bu gerçekten önemli bir artı HUAWEI kanadındaki video dışında zaten fotoğrafta da haliyle en iyisi olmuş durumda. Bu önemli bir durum. Detaylarına geçmeden hemen Pura yetmiş Ultra'nın kamera yapısından da bahsetmek lazım. Pura yetmiş Ultra elli megapiksellik bir inçlik bir sensöre sahip ana kamerada f bir altı ile f dört sıfır arasında değişken diyaframa sahip ve bir inçlik sensörde bu kadar geniş diyafram açıklığı sunan ilk cihaz. Xiaomi kanadı bir altmış üçte kalıyordu. Bu bir altıya kadar indirebiliyor. Bu da işte özellikle birçok noktada ışığın daha iyi girmesini sağlıyor. Hatta kamera teleskopik dediğimiz şekilde biraz dışarı çıkan bir yapıda ve bu sayede işte daha iyi sonuçlar alabiliyoruz. Burada bir de aynı zamanda sensör shift optik imaj sabitleme olduğunu da sizlere söyleyelim. Ultra geniş açı kameramız kırk megapiksellik f iki nokta iki diyafram açıklığı sunuyor ve telelensimiz de yine elli megapiksellik f iki nokta bir diyafram açıklığı sunan ve O I S desteği sunan bir lens. Bir diğer yandan artılarına ve eksilerine bakmamız gerekirse, yani nasıl oldu da bu kadar yüksek puan almış, bunun ön plana çıkan şeyleri ne dediğimizde pozlamayı ve kontrastı bütün ışık koşullarda çok iyi bir şekilde ayarladığını, dengede tuttuğunu, bunun yanı sıra H D R ekranlarda çok çok güzel göründüğünü söylüyor. Yani H D R içerikleri, H D R fotoğrafları çok iyi çektiği söyleniyor. Renklerin H D R ekranda oldukça dengeli, doğru olduğunu, iyi bir şekilde göründüğünü söylüyorlar. Hızlı ve iyi bir şekilde, yani doğru bir şekilde otofokusu varmış. Yani otomatik pozlamayı çok iyi yapıyor.
Ve video stabilizasyonu da oldukça iyiymiş. Bir diğer yandan bu değişken diyafram bizlere aynı zamanda derinliği de ayarlama imkanı sağlıyor diyor. Yani derinlik ayarını istediğiniz şekilde yapabildiğinizi söylüyor bu noktada. Ve baktığımızda noise ve işte bir diğer yandan texture dediğimiz o detayları daha iyi bir şekilde ve bütün zoom yani yakınlaştırma seçeneklerinde oldukça iyi bir şekilde ayarladığı söylenmiş durumda. Doğal bir şekilde blur dediğimiz durum, yani bulanıklaştırma yapıyormuş bokeh'te ve subjeyi ayırma noktasında oldukça iyi olduğu söyleniyor. Zaten şöyle bir durum var. Normalde gerçek bir S L R kamerayla fotoğraf çektiğinizde o ayarladığınız F değerine göre bulanıklaşma gitgide olur. Şu anda mesela beni F iki sekizde izliyorsunuz ve hani şu an yüzüm net olsa da elimi arkaya götürdükçe gitgide bulanıklaşıyor. Hatta şöyle tutarsam kademeli olarak bulanıklaştığını net bir biçimde görürsünüz. Bunu yapamıyordu telefonlar çünkü biraz doğal gibi göstermeye çalışsalar da arka tarafı kendileri blurlaştırıyorlardı. Burada o durumun yaşanmadığı söyleniyor. Bunun yanı sıra üç buçuk x telemakro çekimlerde f iki nokta bir diyafram açıklığı bize çok iyi bir perspektif ve keskinlik kattığını da söylüyor. Bunun örneklerini zaten göreceğiz. Eksilerine bakmak gerekirse videolarda noise dediğimiz grenlenme, kumlanmanın olduğu söyleniyor. E, hareketli subjeleri çekerken bu parlak ışık altında bile olsa ghosting dediğimiz o hani böyle şöyle yaptığımda ortada çıkan, e, hikayenin burada da olduğu söyleniyor. E, bir diğer yandan renk noktasında bazen böyle ufak tefek sıkıntılar, yani bazen durumlar yaşanabiliyormuş düşük ışıkta. Yani düşük ışıkta bazen ufak tefek renk problemleri olabiliyormuş. Bunun yanı sıra baktığımızda doğal olmayan tekstürler, yani böyle hani o, e, bozulmalar diyebilirim tekstüre, düşük ışıkta, e, olabildiği söyleniyor ufak tefek bozulmaları. Ve telezoom çekimlerinde, yani yakınlaştırdığınız çekimlerde de bazen böyle tam render problemleri olabildiği söyleniyor. İlk örneğimize baktığımızda oldukça geniş dinamik aralıklı, yani gölgenin de çok parlak yerin de olduğu bir çekim görüyoruz. Burada da renkler oldukça canlı ve doğru. Yüksek detayımız var. Pozlaması oldukça iyi, yani patlayan bir yeri yok ve dinamik aralığında çok geniş olduğunu net bir biçimde görüyoruz. Çünkü gökyüzü çok güzel mavilikte, bir diğer yandan bulutlar güzel bir şekilde görünüyor. Gidip köprünün altına baktığınızda oradaki gölgeyi, dokuları net bir biçimde görebiliyoruz. İşte sol taraftaki tabelalarda hiçbir sıkıntı yok ve yakın tarafa geldiğimizde de zaten o siyah tellerin bile araları net bir biçimde belli oluyor. Yeşil de çok iyi bir şekilde ayarlanmış. Yani birazcık daha canlı çekiyor ama renklerin gayet canlı, gerçek ve detayın da oldukça yüksek olduğunu görebiliyoruz. Bir grup fotoğrafına geldiğimizde burada HUAWEI Pura yetmiş Ultra, iPhone on beş Pro Max ve Mate altmış Pro Plus ile kıyaslanmış. Ama ben özellikle Pura yetmiş Ultra ile iPhone on beş Pro Max'e bakmak istiyorum. Pura yetmiş Ultra'da derinlik oldukça iyi bir şekilde ayarlanmış. Detaylar çok iyi ve yine cilt tonu çok iyi ayarlanmış. Yani siyahi abimizin de yanındaki iki beyazında ki onların da böyle tonu farklı. Yani en öndeki birazcık daha açık tonlu gibi görünüyor. E bunların o renk tonları doğru bir şekilde ayarlanmış ve pozlama ve kontrast da oldukça iyi. Yani arka taraftaki mavilik de iyi, e, yeşillik de iyi, üzerlerindeki ceketler vesaire de iyi. Hatta Pura yetmiş Ultra'nın bu fotoğrafını açıp baktığınızda gerçekten S L R'la çekilmiş gibi hissettiriyor. iPhone on beş Pro Max'e geldiğimizde ise derinlik birazcık böyle arkaya doğru bozulduğunu görüyorsunuz. Cilt tonları güzel ama birazcık daha böyle bir tık şey yapmış, kontrastı arttırmış gibi geliyor. Pozlamanın iyi ayarlandığını söylüyor. Ama özellikle ortadakinin o mavi ceketine baktığımızda soldaki renk sağdaki renge göre, yani Pura yetmiş Ultra'nın üzerindeki ortadaki o fermuarlı ceket şeydekine göre çok daha böyle tok ve güzel bir biçimde durmuş durumda diye hissediyorum ben. Mate altmış Pro Plus'ta yine tabii ki Pura yetmiş Ultra'ya, çünkü benzer renk tonlarını kullandıkları için yakın bir sonuç verdiğini görüyoruz. Ama gökyüzüne baktığımızda iPhone'un yine o kontrast hikayesini burada net bir biçimde görmekteyiz. Yani gökyüzü çok daha mavi iPhone'da Pura yetmiş Ultra'ya göre. Düşük ışığa geldiğimizde burada güzel bir çekim yapmışlar. Yani Le Michel adındaki bir, Le Michel demek daha doğru, bir mekanın fotoğrafı çekilmiş. Aynı zamanda yerdeki su birikintisinden çekilerek yansıma detayı da alınmış. Pura yetmiş Ultra'ya baktığımızda şöyle bir güzellik var. Yansımadaki detaylar bile oldukça iyi bir şekilde görünüyor. Hatta o suyun böyle hani bulunduğu yerdeki ıslaklık da güzel bir şekilde ayarlanmış ve Le Michel yazısı, yani Le Michel yazısı hiçbir şekilde patlamamış. Yani böyle o detaylar iyi bir şekilde gösterilmiş. E, hatta üstündeki ışık, yani o Le Michel'in hemen solundaki ve sağındaki logoların, daha doğrusu yazının arkasında bir böyle projeksiyon ışık var. O bile gayet orada böyle doğal bir şekilde görünmüş. Gerçekten kendiniz bakıyormuşsunuz gibi. Ve buradaki güzel şeylerden biri Le Michel yazısının tabeladaki ve yerdeki yansımadaki aynı şekilde gözüküyor. Yani renk tonları, her şeyi aynı durumda. Şimdi iPhone on beş Pro Max'e geldiğimizde burada yanında bir o projeksiyon aydınlatma dediğim kısımda patlıyor. Yani ilk vurduğu yer zaten böyle beyaz bir şekilde çıkmış. Şeye nazaran Pura yetmiş Ultra ile kıyasladığımızda. Le Michel yazısı bir diğer yandan burada birazcık patlıyor. Zaten beyaz tonlarına geçtiğini görüyorsunuz. Hatta sarı tonları diyebiliriz. Renk kırmızı olmasına rağmen. Ama yansımasına baktığınızda yerde orada kırmızı görünüyor. Yani olması gereken yansımadaki ama ışığın çıktığı yerde iPhone on beş Pro Max o ışığı fazla alarak patlatmış durumda. Hatta sağ tarafta da bir tabela var. Ne olduğunu mesela iPhone on beş Pro Max'te okuyamıyoruz. Ama Pura yetmiş Ultra'da da restoran yazdığını görmekteyiz. Bu restoran ve kafe yazdığını hatta görüyoruz. Le Michel'in hem restoran hem kafe olduğunu bizlere gösteriyor. Ama iPhone on beş Pro Max'te bunu okuyamıyoruz. Hatta Le Michel şeyinin tabelasının hemen altında da restoran yazdığı anlaşılıyor ama yani R L S T gibi giden bir şey görünüyor. Yani orada da detay kayıpları olmuş. Pura yetmiş Ultra'ya gittiğimizde cayır cayır restoran yazdığını da net bir biçimde görüyoruz. Hatta o restoran yazısının hafif soluna baktığımızda beyaz bir etiket var. Büyük ihtimalle tenteyi yapanın etiketi. Bu e, iPhone on beş Pro Max'te görünmüyor bile. Yani beyaz bir şey var ama üzerinde ne yazdığı falan anlaşılmıyor. Bu noktada oldukça iyi detaylar verdiğini görüyoruz. E, Mate altmış Pro Plus'a geldiğimizde yakın değerler veriyor ama etiketteki yazı mesela Mate altmış Pro Plus'ta okunmuyor. Tabelanın altındaki restoran yazısı okunmuyor. Sağ taraftaki yeşil restoran tabelası okunmuyor. Yani Mate altmış Pro Plus'tan Pura yetmiş Ultra'ya geçerken nasıl bir e, gece çekimi geliştirmesi yapıldığı da burada net bir örnek olarak bizlerin karşısına çıkıyor. Yakın çekime geldiğimizde, yani makro diyebileceğimiz şeye geldiğimizde ve üç buçuk x ile beraber çekilen bu makrolarda Pura yetmiş Ultra'nın burada biraz önce söylediğim bu kolumu açıp size söyleyeyim böyle kademe kademe giden o bulanıklaştırma hikayesi burada çok net bir biçimde belli. Renk tonları oldukça iyi. Örneğin öndeki çiçek net ama hemen altındaki çiçeğin ucunda birazcık bulanıklaşma var. Onun altındaki biraz daha bulanıklaşıyor. En üstteki iyice bulanıklaşmış. Diğerleri zaten bulanıkta kalıyor. Bu gerçekten o kademeyi bize çok iyi bir şekilde gösteren bir durumda. Subje izolasyonunu da çok iyi bir şekilde yapmış gerçekten. Yani o yaprakların böyle tane tane bile ayrılması çok çok güzel. E, burada Oppo Find X yedi Ultra ile kıyaslanmış. Burada renklerin birazcık daha kontrastının yüksek olduğunu görüyoruz. Ve netlik geçişi Pura yetmiş Ultra kadar değil. Evet, yine kademe kademe geçtiğini net bir biçimde görüyoruz ama F değeri biraz daha açıkmış gibi burada görünüyor. Yani sanki F bir altı değil de işte F iki, üç vesaire gibi yapılmış bir durum var gibi hissettiriyor. Ama renk doğruluğu ve gerçeklik noktasını Pura yetmiş Ultra Find X yedi Ultra'dan daha iyi. Ama birçok insan Find X yedi Ultra'nın daha güzel gözüktüğünü de düşünüyor ve söylüyor olabilir. O ayrı bir konu. Mate altmış Pro Plus'a geldiğimizde ise burada fokusta bir sıkıntı var. Zaten hani böyle aşırı net değil, görüyorsunuz çiçeğin içi bulanık ama yaprakları net gibi görünüyor. Böyle bir sıkıntı oluşmuş Mate altmış Pro Plus'ta. Bir diğer yandan pozlamaya geldiğimizde yine iPhone on beş Pro Max ile kıyaslıyoruz. Burada pozlamanın oldukça iyi olduğu ve e, kontrastın H D R ekranına baktığınızda mükemmel göründüğünü görünüyor. Gerçekten o bütün tonları net bir biçimde anlıyorsunuz. E, iPhone da burada iyi ama birazcık böyle açık kalmış. Yani bir iki tık böyle renk açılmış gibi görünüyor. O highlight'ı biraz açmışlar gibi görünüyor burada baktığımızda ki dediğim gibi yine bir diğer yanda gökyüzü Pura yetmiş Ultra'ya nazaran daha mavi görünse de sanki daha gerçekçi olduğunu düşünüyorum ben Pura yetmiş Ultra'nın. Siyahi abimiz çekilmiş. Burada da renklere baktığımızda yine kontrastını arttırırım. Renk tonu birazcık daha böyle şey, hani daha göze daha hoş gelecek olsa da burada yine gerçeğin aslında Pura yetmiş Ultra olduğu net anlaşılıyor. Hatta abimizin böyle detaylarına falan baktığınızda yüzüne çok daha iyi detay verilmiş. Diğeri biraz daha koyu çekmiş, yani kontrast yüksek çekmiş gibi hissettiriyor bu noktada. Grup fotoğrafına geldiğimizde yine üç arkadaşımız yan yana olduğunu görüyorsunuz. Önde beyaz kazaklı abimiz, yanında siyah abimiz, onun dışında da o ceketini sevdiğim arkadaş. Pura yetmiş Ultra'da baktığınızda üçünün de yüzleri oldukça net. Yani o geniş aralıkta bile F değerini büyük ihtimalle dörde kadar çekip geniş bir tonda tutmuş. iPhone on beş Pro Max'e baktığımızda en uzaktaki abi bay bay. Yani gayet orada artık bulanık bir şekilde görünüyor. Mate altmış Pro Plus'ta net diyebiliriz ama yakından baktığımızda Pura yetmiş Ultra'nın çok daha net bir çekim yaptığını görmekteyiz bu noktada. Bir diğer yandan detaya geldiğimizde böyle bir işte şöyle oturuş yapıp şemsiyeyle duran ablamıza baktığımızda, ya da abimiz de olabilir bu. Abimiz büyük ihtimalle, evet. Yüzüne yaklaştığımızda yüzündeki o benler, lekeler çok iyi bir şekilde görünüyor. Gözlüğün detayları çok güzel bir şekilde görünmekte. Hatta burun üzerindeki böyle hafif hafif kıllar bile kendini belli ediyor. Yani bıyıkları bile belli ediyor. Bunu iPhone on beş Pro Max'te yaptığımızda evet yine detay var. Ama cilt biraz daha böyle pürüzsüzleşmiş. Yani hafif bir bulanıklaştırma gelmiş Pura yetmiş Ultra ile kıyasladığımızda. Gözlükte birazcık gren var. Diğerinde gözlükte yansıyanı bile net bir biçimde görebiliyorduk. Ve artık o bıyık sakal böyle çok çok nadir göründüğünü de görüyoruz. Mate altmış Pro Plus'ta ise detay oldukça iyi ama yine Pura yetmiş Ultra kadar değil. Bu noktada bir avantajı var. Düşük ışık koşullarına geldiğimizde yine o masalı yer çekilmiş ve burada direkt öndeki o bardağın, şarap bardağı ya da şampanya bardağı olmalı. O tarafa yaklaştığımızda, masaya yaklaştığımızda masanın gayet böyle tabii ki yine gren var ama beyaz olduğu net bir biçimde görünüyor Pura yetmiş Ultra'da. Bunun aynısını iPhone on beş Pro Max'te baktığımızda artık grileşmiş, yani o gren kumlanma üzerine gerçekten böyle kum atmışsınız gibi gösteriyor. Yine daha beyaz çekmiş iPhone on beş Pro Max, yani o ışığın renk dağılımını tam ayarlayamamış. Ama Pura yetmiş Ultra'da da herhangi bir şekilde patlama vesaire olmadan detaylar güzel bir şekilde ayarlanmış. Hatta o kaloriferin üzerindeki çiçek mi diyeyim artık, bitki diyeyim, oldukça karanlıkken iPhone on beş Pro Max'te Pura yetmiş Ultra'da bunu net bir biçimde görebiliyoruz. Güzel bir artısı olduğunu da sizlere söyleyelim. Geniş açıya geldiğimizde ise geniş açıda burada gerçekten hani benzer sonuçlar verdiğini görebiliyoruz. Dinamik aralığı oldukça iyi, renkler oldukça iyi ve detayların da fotoğrafta nereye bakarsanız bakın o binaların yakınlaşsanız bile çok iyi bir şekilde göründüğünü görüyorsunuz. Patlayan bir yer yok gökyüzünün de dahil olmasına rağmen. Ama iPhone on beş Pro Max'e geldiğimizde evet yine detay yüksek, oldukça güzel bir sonuç veriyor ama birazcık beyaza kaçıyor. Çok hafif bir beyazlık olduğunu orada net bir biçimde görüyorsunuz maalesef ki. Ama yine güzel çekmiş mi? Tabii ki güzel çekmiş. Bunu da net bir biçimde sizlere söyleyebiliriz. Son olarak ya daha çok fotoğraf var da burada artık iyice abartmayayım. Video kısmına geldiğimizde ve videoda renklere baktığımızda siyahi abiyle bir e, sarımtırak tonlardaki abimizin çekildiğini görüyorsunuz.
Burada renk tonlarında gerçekten siyahi abinin de diğerinin de sarıya kaçan bir şekilde oldukça iyi bir şekilde çıktığını görmektesiniz. Arkadaki sarı mavi koltuk, bir diğer yanda sarı yastık vesaire çok iyi bir şekilde çıkmış. Bunu iPhone on beş Pro Max'te baktığımızda renklerin birazcık daha canlı hali ama kontrastının da yüksek, birazcık böyle videonun o parlaklığı kısılarak ayarlanmış gibi duruyor. Ama kötü mü? Hayır değil. Hatta yakın değerler verdiğini de net bir biçimde görüyoruz. Otofokusunda Pura yetmiş Ultra'da o yürüyen abimizle beraber çok iyi bir şekilde ayarlandığını görüyoruz. iPhone on beş Pro Max'te benzer sonucu verebiliyor zaten. Yani buradan görüyoruz ki Mate altmış Pro Plus'tan bile geliştirmeyi iyi bir şekilde yapmışlar. Çok iyi odaklıyor. Renkleri çok iyi bir şekilde gösteriyor. F değeriyle beraber grup fotoğraflarında herkesi net çekerken bir de böyle makro vesaire çekim yaptığınızda iyi bir şekilde yakınlaşarak işlemleri yapabildiğini görüyoruz. Bu noktada demek ki DxOMark bir bildiği varmış da böyle bir farkı ortaya çıkarmış. iPhone'la yan yana koyduğunuzda da özellikle düşük ışıkta bence ciddi bir fark var diye düşünüyorum ben. Peki sizler ne düşünüyorsunuz? Bu fotoğraf örneklerine ve DxOMark'ın değerlendirmesinde düşüncelerinizi her zaman olduğu gibi yorumlar bölümünde aktarmayı unutmayın. Cihaz şu anda ben bu videoyu çektiğim sırada Eren'le beraber geliyor. Dubai'deki biliyorsunuz lansmana katılmıştı Eren. Şu anda cihaz onda, büyük ihtimalle incelemesini de zaten o yapacaktır. E bir de tabii ki biz de nasıl fotoğraf video çekiyor diye de video yaparız. Bir diğer yandan iPhone on beş Pro Max, Honor Magic altı Pro, Xiaomi on dört Ultra gibi cihazlarla da tabii ki fotoğraf video performansını kıyaslarız. Dörtlü vesaire de yaparız. Bunlardan haberdar olmak için eğer kanala abone değilseniz abone olmayı ve aboneyseniz de yeni videoları alabilmek adına çanı açabilirsiniz. Ve buradaki değerlendirmeyi bizim bu serimizi seviyorsanız da beğenerek bunu gösterebilirsiniz diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda, başka bir DxOMark videomuzda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.